Geldik en çok başarıya odaklanan mizaç tipimiz olan tip üçleri incelemeye. Başarılı olmak isterler çünkü başkalarının onayı ve takdiri onlar için önemlidir. Bu yüzden imaja çok önem verirler. Marka giyinme, markalaşma onların olmazsa olmazıdır. Üretken ve pratiklerdir. Rekabetçi bir yapıları vardır. Genelde işkolik olurlar ve işi her zaman için ilk planda tutmayı tercih ederler. İç motivasyonları yüksektir. Süreçten ziyade sonuca odaklanırlar. Hırslı bir yapıları vardır. Fakat bu hırslı yapılarından dolayı kişide biraz da ahlaki eksiklikler varsa yalana, hileye ve aldatmaya başvurabilir. Karizmatik kişilikleriyle ön plana çıkarlar. Kendilerine olan güveni yüksektir. Çalışma ortamlarında başarılı olan mizaç tipleri görece diğer mizaç tiplerine oranla tip üç mizaç tipidir. Duygusal potansiyeli yüksek olmasına rağmen, duygu bölümünde yer almasına rağmen hedefe ve sonuca odaklandıkları için sık sık duygu kopukluğu yaşayabilirler. Ben yaptım, ben başardım cümlesi onların favori cümleleridir. Bu yüzden kibirli olmaya fazlaca meyillilerdir. Kibir konusunda kendileriyle ilgili bir farkındalık yakalamaları gerekebilir. Aksi takdirde sağlıksız durumlara doğru gidebilirler. Hangi durumlarda sağlıksız oluyor, hangi durumlarda sağlıklıya yakın oluyor onlara bir bakalım isterseniz. Tip üçler tip altıların sağlıklı özelliklerini aldıkça daha sağlıklı seviyelere doğru çıkarlar. Nedir tip altının sağlıklı özellikleri? İhtiyatlı oldukça, sorumluluk sahibi oldukça, sadık, grup odaklı oldukça, iyi dinleyici, benden çok bize odaklanan oldukça daha sağlıklı seviyelere doğru çıkacaklardır. Hangi durumlarda sağlıksız seviyelere düşerler? Tip dokuzun olumsuz özelliklerini gösterdikçe sağlıksız seviyelere düşerler. Bunları da kısaca şöyle sayabiliriz. Kararsızlık, inatçılık, kendini geri plana çekme, kayıtsız kalma şeklinde bir geri plana çekmekten bahsediyoruz. Ya da atalet sahibi olma. Bu özellikleri gösterdikçe de sağlık seviyeleri düşecektir. Sağlıksız tip üç demişken şunu da söylemek isterim. Narsizm diye bir video yapmıştım ve diğer videolarda da narsistleşen toplum yapımız, narsistleşen dünya kelimelerini kullandığımı hatırlıyorum. Mizaç tipleri arasında narsistliğe en yakın mizaç tiplerinden birisi de tip üçtür. Böyle bir dezavantajı vardır. Demin de bahsettim, o hani benden çok bize odaklanan vardı ya, bunu hangi videodan hatırlıyoruz? Ego sistemden ziyade ekosistemi tercih eden tip üçler sağlıklı bir seviyeye doğru ilerleyecektir. Lider olsalar bile grup odaklı düşüneceklerdir. Paylaşımcı olurlar, aşırı rekabetçi olmaktan vazgeçerler.
Ön plana çıkmak için o kadar çok çaba sarf etmezler. Evet, gördüğümüz gibi daha önceki tiplerde de görmüştük. Her tipin avantajı olduğu gibi dezavantajı da var. Mühim olan biz nasıl kullanıyoruz, o önemli. Varsa sizin de görüşlerinizi almak isterim. Aranızda tip üç olanlar varsa yazsınlar, onu da görmek isterim. Bir sonraki videomuzda görüşene dek Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.